Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir pilav tarifim var sizler için. Arpa şehriyeli pilav yapacağız. Hemen tarifime geçiyorum sizler hiç bekletmeden. Şimdi tencereye bir tatlı kaşığı tereyağı koydum. iki yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı koyuyorum. Yağ biraz ısındıktan sonra küçük bir soğan doğradım. Bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil biber. Az az doğrayabilirsiniz. Küçük küçük doğradım. Bunları tencereye alıyorum. bir iki dakika kavuruyoruz. Şöyle biraz kavurdum. Bu kadar yeterli. Bir tatlı kaşığı karışık salça kullanacağım. Burada domates ve biber ikisi birlikteydi. Ondan ekliyorum. Salçayı da koyduktan sonra bir dakika kadar kavuruyoruz. Salça da kavrulduktan sonra arpa şehriyeleri ekleyebiliriz artık. iki su bardağı arpa şehriye kullanacağım ben. Hemen ikinciyi de ekliyorum. Şehriyeyi de ekledikten sonra yine bir iki dakika kavuralım. Tuz ve kırmızı toz biber ekliyorum. Hemen bunu ekleyelim. Şöyle bir karıştırıp ben tavuk suyu kullanacağım. Onu da ekleyeceğim. Buzluktan çıkartmıştım. Varsa kullanın, çok lezzet verir. Yoksa normal suda kullanabilirsiniz tabii ki. Bir bardağını böyle tavuk su kullanıyorum. İki bardak da sıcak su kullanacağım. Toplamda üç su bardağı su kullanıyoruz. Suyu ekledikten sonra bir karıştıracağım. Ee, kısık ateşte suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Aynı pirinç pilavı yapar gibi devam edeceğiz. Evet, şimdi şöyle karıştırıyorum. Ocağı da kısalım ve artık bekleyelim. Evet, şimdi pilavımız suyunu çekti. Hemen biraz maydanoz ekleyeceğim. Küçük küçük doğramıştım. Onu ekliyorum bir karıştırdıktan sonra. Ocağın altını artık kapatıyorum. Biraz demlenecek.
Bir beş on dakika kadar beklettikten sonra servis yapabilirsiniz. Evet, pilavımız dinlendi. Hemen şöyle bir karıştırıyorum ve servis tabağına alacağım. Çok güzel bir pilav. Her gün aynı pilavı yemekten sıkılırsanız farklı değişik pilavlar deneyebilirsiniz. Ee, bu da gerçekten güzel oluyor. Arpa şehriyeli hem daha doyurucu hem besleyici. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğeni paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.